Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. kırk beş Diz Üstü Çökenler Casiye Bölümü. Mekke döneminde inmiştir, otuz yedi ayettir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. Hamim. Kitabın indirilmesi güçlü ve bilge olan Allah'tandır. Doğrusu göklerde ve yerde inananlara belgeler vardır. Ve sizin yaratılmanızda ve canlıların yayılmasında kesin bilgili ulusa belgeler vardır. Gece ile gündüzün birbiri ardından gelmesinde, Allah'ın rızık vermek için gökten yağmur indirip ölümünden sonra yeri onunla diriltmesinde, rüzgarları yönetmesinde aklını kullanan ulusa belgeler vardır. İşte sana gerçek olarak anlattığımız bunlar Allah'ın belgeleridir. Artık Allah'tan ve onun belgelerinden sonra hangi söze inanırlar? Kendine okunan Allah'ın ilkelerini dinleyip sonra onları hiç duymamış gibi büyüklük taslamakta direnen pek yalancı ve günahkar kişinin vay haline. Ona can yakıcı bir azabı müjdele. İlkelerimizden bir şey öğrendiğinde onu alaya alır. İşte bunlara alçaltıcı bir azap ve ardından da cehennem vardır. Kazandıkları şeyler de Allah'tan başka edindikleri dostlar da onlara bir fayda vermez. Büyük azap onlaradır. İşte bu doğruluk göstergesidir. Rablerinin ilkelerini inkar edenlere tiksindiren, can yakan bir azap vardır. Buyruğu gereğince gemilerin denizde yüzmeleri ve bolluğundan dilemeniz için sizin için denize boyun eğdiren Allah'tır. Belki artık şükredersiniz. Göklerde olanların, yerde olanların hepsini size boyun eğdirmiştir. Doğrusu bunlarda düşünen kimselere dersler vardır. İnananlara söyle, Allah'ın günlerini ummayan kimselere bağışlasınlar. Çünkü o bir ulusun yaptıklarına göre cezasını verecektir. Kim yararlı iş işlerse kendi yararınadır, kim kötülük yaparsa kendi zararınadır. Sonra Rabbinize döndürülürsünüz. Ve andolsun biz İsrailoğullarına kitap, yargıçlık ve peygamberlik verdik. Onları temiz şeylerle rızıklandırdık. Onlara herkesten artık iyilikte bulunduk. Bu konuda onlara açık belgeler verdik. Ancak kendilerine ilim geldikten sonra birbirini çekememezlikten ayrılığa düştüler. Rabbin diriliş günü ayrılığa düştükleri şeyler hakkında doğrusu aralarında hükmedecektir. Sonra seni de bu konuda açık bir yola koyduk. Ona uy, bilmeyenlerin hevalarına uyma. Doğrusu onların Allah'a karşı sana bir yararları olmaz. Doğrusu haksızlık edenler birbirlerinin dostudurlar. Saygılı olanların dostu ise Allah'tır. Bu insanlar için gönül açıcı belgeler, kesin bilen olursa doğruluk göstergesi ve bir acımadır. Yoksa kötülük işleyen kimseler yaşamlarında ve ölümlerinde kendilerini inanan ve yararlı işler işleyen kimselerle bir tutacağımızı mı sandılar? Ne kötü hüküm veriyorlar. Allah gökleri ve yeri gerçeğe göre yarattığı için her cana kazandığının karşılığı verilir. Onlara haksızlık edilmez.
Heveslerini tanrı edineni gördün mü? Allah saptığını bilerek ona yol vermiş, kulağını ve kalbini mühürlemiş, gözünü de perdelemiştir. Ona Allah'tan başka kim doğru yol gösterebilir? Öyleyse anmaya çalışmaz mısınız? Hayatımız ancak dünyadakidir. Ölürüz ve yaşarız. Bizi ancak zaman yok eder derler. Onların bu hususta hiçbir bilgileri yoktur. Sadece böyle sanırlar. Belgelerimiz onlara açık açık okunduğu zaman doğru sözlü iseniz babalarımızı getirin demekten başka delilleri yoktur. De ki size Allah hayat verir, sonra sizi öldürür, sonra sizi şüphe götürmeyen diriliş gününde toplar. Ama insanların çoğu bilmezler. Göklerin ve yerin egemenliği Allah'ındır. Saatin kurulduğu gün, işte o gün saçmalayanlar ziyanda kalırlar. Her milleti dizüstü çökmüş görürsün. Her millet kendi kitabına çağrılır ve bugün size işlediklerinizin karşılığı verilecektir. Bu kitabımız size gerçeği söylüyor. Doğrusu biz yaptıklarınızı kaydediyorduk. İnanan ve yararlı işler işleyenlere gelince Rableri onları acımasına alır. İşte bu apaçık kurtuluştur. İnkar edenlere gelince ilkelerim size okunmamış mıydı? Ama siz büyüklenip suçlu bir ulus olmuştunuz. Doğrusu Allah'ın verdiği söz gerçektir ve saatte şüphe yoktur denildiği zaman saat nedir bilmiyoruz. Yalnız bir sanıda bulunuyoruz. Kesin bir bilgimiz yoktur derdiniz. İşlediklerinin kötülükleri kendilerine belli oldu ve onları alaya alıp durdukları şeyler kuşatıverdi. Onlara bugüne kavuşacağınızı unuttuğunuz gibi biz de bugün sizi unuttuk. Varacağınız yer ateştir. Yardımcılarınız da yoktur. Bu Allah'ın ilkelerini alaya almanızdan ve dünya hayatının sizi aldatmış olmasından ötürüdür denir. O gün ne oradan çıkarırlar ne de özürleri dinlenir. Övgü göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Göklerde ve yerde büyüklük O'nundur. O uludur, bilgedir.